Merhabalar, yeni bir fragman videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Somer, Türkan'ın elindeki fotoğraflar konusunda Rüçhan'ı ele vermemek için tüm suçu üstlenir. Gerek Somer gerekse Türkan, artık tarafı olmadıkları bir yanlış anlaşılmanın kurbanı olmuşlardır. Derya, yurtta yaşadığı bir tartışma sonucunda kendini bir anda Sevilay'ın evinde bulur. Derya ve Sevilay'ın arasındaki gerilim iyice yükselirken, Derya da bu sırada bambaşka bir Mustafa ile tanışır. Dönüş sanki kendi hayatı yokmuşçasına, evdeki herkesin derdini üstlenip iyice onların hayatlarını yaşamaya başlar. Bu nedenle de Serdar'la aralarına, henüz kendisinin fark edemediği bir mesafe girmektedir. Sadık ise Dönüş'ün geçmişi araştırdığını öğrenince, kendince onu bu konudan uzaklaştırmak için bir yol bulur ama yolun sonunun nereye çıkacağını hesap edemez. Rüçhan, Türkan ve Somer'i boşanma kararlarından döndürmek için bir adım atar. Rüçhan'ın bu adımıyla birlikte ikilinin cephesinde duygusal anlar yaşanırken, ikisinin de kaderi artık hakimin sorduğu soruya verecekleri cevaba bağlıdır. Videoyu burada sonlandırıyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.